Dünyada her yıl alerji geçmişi olan binlerce insan aniden gelişen anafilaksiyle karşılaşıyor. Alerjik şok, hızlı gelişen ve yaşamı tehdit eden solunum, sindirim, dolaşım sistemi, cilt ve mukoza belirtilerinin eşlik ettiği alerjik bir tepki anlamına gelir. Alerjik şoka acil müdahale edilmediğinde geri dönülmez sonuçlarla karşılaşılabilir. Unutmayın ki her ilaç veya her besin sizin için de uygun olmayabilir. Bazı lateks içeren ürünler ya da arı ve böcek sokmaları sizi diğer insanlardan daha farklı şekilde etkileyebilir. Eğer sizin de alerji geçmişiniz varsa bu durumlarda anafilaksi yani alerjik şok geçiriyor olabilirsiniz. Hekiminiz size bunun için önceden adrenalin kalemi önerdiyse paniğe gerek yok. AYA var. AYA yani 3 kolay adımda tedavi yöntemi. Adrenalin kalemini uygula, yat ve bacakları yerden yüksek bir şekilde tut, acil 112'yi ara. AYA ile alerjik şoku önlemek işte bu kadar kolay. AYA'da kullanılan adrenalin kalemi alerjik şokun tedavisinde hayati bir öneme sahiptir. Hekiminizin önerdiği adrenalin kalemini acil durumlarda kullanmak için üst bacak dış yan kısmının kas içine doğru enjeksiyon yapın. Eğer hala bir düzelme meydana gelmediyse aynı dozu 5-15 dakika sonra bir kez daha uygulayın. Adrenalin kalemini kendinize veya alerjik şok geçiren bir başka kişiye uygulayabilirsiniz. Alerjiniz varsa, birdenbire kaşıntınız başladıysa, yüzünüzün aniden şiştiğini fark ediyorsanız, aynı zamanda nefesiniz kesiliyor veya sesiniz kısılıyorsa, hatta bayılacak gibi hissediyorsanız, hemen AYA'yı uygulayın. AYA ile erken önlem alın, hayatınızı kurtarın.